Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sütlü tatlıların en güzellerinden biri olan sütlaç yapacağım. Öncelikle pirincimi süzgecime alarak yıkıyorum. Pirincimin nişastalı kalmasını istediğim için çok uzun uzun yıkamayacağım. Şöyle bir çeşmenin altında tutup ondan sonra tencereme alacağım. Yıkadığım pirinçlerin üzerine soğuk suyunu ekleyip ocağa alacağım. Kısık ateşte yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pirincim bütün suyunu çekti ve yumuşacık oldu. Üzerine süt ekliyorum. Ve şekerini de koyuyorum. Burada pirinç unu var arkadaşlar. Sütlacımızı hem yoğunlaştırıyor hem de güzel bir lezzet katıyor. Ben mutlaka kullanıyorum. Üzerine soğuk süt ekleyip şöyle bir karıştıracağım. Şimdi hazırladığım pirinç unumu tencereme boşaltacağım. Dibine oturmaması için sürekli karıştırarak pişireceğim. Evet arkadaşlar, sütlacımı kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirdim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 10 dakika daha pişmeye devam etti. İstediğim yoğunluğa geldi. Şimdi ocağımı kapattım ve kaselerimi alacağım. Soğuduktan sonra isteğe bağlı olarak üzerine biraz tarçın serpebilirsiniz.
Bugün mutfağımızda küçük büyük herkesin severek yiyebileceği güzel bir sütlü tatlı yaptık. Kıvamı, tadı gerçekten çok güzel olmuş. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.